Kova burcu insanı nasıl hediyelerden hoşlanır? Öncelikle elektronik Kova burcunun çok ilgisini çeker. Ee, günümüzün koşullarında hani onun ihtiyacı olan e, cep telefonu olabilir, M P üç çalar olabilir, e, elektronik olabilecek herhangi bir şey çok ilgisini çeker. Kova kadını da erkeği de e, yaratıcı, yenilikçi, böyle farklı hediyelerle onları şaşırtmanızı, sürprizler yapmanızı bekler. Koku tabii ki e, iyi ve yerinde zor zamanınıza yetişecek bir hediye olacaktır ama onun kişisel zevklerini fark etmiş olmanız e, ve kişisel zevklerine uygun bir hediye almış olmanız onları çok daha keyiflendirecektir. Özellikle bu bacakları yöneten e, burç, e, güzel şık pantolonlar, e, etekler mesela kadınlar için kıyafet seçenekleri arasında kullanılabilir. E, dediğim gibi elektronik e, ve e, yaratıcı e, özellikleri, yaratıcı tarafınızı canlandırmanız adına farklı olan bir hediye. Yani sürpriz e, yapmaya ve sürprizlerle karşılaşmayı çok sever Kova burcu insanı.